Akşamlar canlarım benim. Kanalıma hoş geldiniz. Hepinize hayırlı günler diliyorum. Hayırlı akşamlar diliyorum. Evet canlarım benim, güzel bir falla karşınızdayım. Tüm fallarım hayrınıza ve güzelliğinize çıksın. Bana fal baktırmak isteyen arkadaşlarımız Hülya Fal Evi Instagram hesabından oradan bana ulaşabilirsiniz. Oradan bana dileklerinizi, isteklerinizi yazabilirsiniz arkadaşlar. Yapmamı istediğiniz eğer ki bir şeyler varsa. Evet canlarım benim. Ee, güzel ve özel dileklerimle kapattım. Her şey sizin hayrınıza ve güzellikler içerisinde çıksın. Tüm ee, insanlarımızın, tüm herkesin mutlu olması, sağlıklı olması, sevdiğine kavuşması, çocuğunun olması, isteklerinin olması için, tüm her şey için pozitif bir düşünce gönderelim evrene. Her şeyin pozitifini arkadaşlar yaşasınlar. Evet, hazırsanız falımıza bakmaya başlıyorum. Hepinize selamlar. Falımızdan anlayan varsa şöyle göz gezdirsin hep beraber. Hmm. Dışa doğru bakın. Akıttığınız bir gözyaşı görüyorum. Dıştan e, bazı kişilerin size, ailenize e, yani baskısı var. Dış sebeplerden dolayı aile içerisinde huzurunuzun, sıkıntılarınızın kaçtığını görüyorum. E, bir karmaşa ve bir karışıklık var. Her yerden gelen bir laf, bir söz var. Ama emin olun biraz daha sabredin. İyice kafanız karışmış, bir bunalıma girmişsiniz ama çok büyük bir kafa karışıklığı, yolların karışması, her şeyin üst üste gelmesi sizi fazlasıyla bunaltmış. Huzurunuzu kaçırmış. Bazı yaşadığınız tatsızlıklar olduğunu görüyorum. Ama e, sevdiğiniz insanla, eşinizle yaşadığınız tatsızlıklar son verecek arkadaşlar. Biraz daha sabredin çünkü temiz yollarınız çıkmış. Yani e, yaşadığınız sıkıntılar, sıkıntılı günler geride bırakacaksınız. Hayatınız bir düzene girecek. Şu an için bir karışıklık, bir karmaşa var. Bakın şöyle karışıklık. Daha sonra yollarınız düzene giriyor. Umudunuzu hiçbir zaman yitirmeyin arkadaşlar. E, hayatınızla ilgili böyle bir kalıcı, yani e, ömür boyu sürecek değişiklikler yapabilirsiniz. Bu değişikliklerin birisi evlilik arkadaşlar. Evlilik yapmaya karar vermişsiniz. Birisi de işinizle veya paranızla alakalı. Ee, sorumluluklarınızın arttığını görüyorum. Bu aralar sorumluluklarınızdan kaçmışsınız ya da hani artık üstünüze almak istememişsiniz. Çünkü bir bunaldığınızı görüyorum. Her şey böyle üst üste üst üste üst üste gelmiş. Hani iş hayatınız, özel hayatınız, aşk hayatınız, aile, böyle ne diyeyim, etraf bir karmaşayla bir kargaşayla dolmuş arkadaşlar. Bazı şeyleri hatta bu yüzden ertelemek zorunda kalmışsınız. Yani ertelemek mecburiyetinde kalmışsınız. Açık ve net söyleyeyim. Sorumluluklar çok fazla ağırlık gelmiş, ağır gelmeye başlamış.
Evlenmeyi düşünüyorsunuz. Evlenmek istediğiniz birisi var. Ve karşınıza çıkacak bu kişi o kadar çok kısmetli, o kadar çok ne diyeyim ben size, e, olumlu bir iş kişi ki hani gittiği yere adım attığında böyle her yerin e, enerjisini yükseltiyor ve güzelliklerle dolu oluyor. Hani herkesi mutlu eden birisi. Bu yüzden o kişiyle evlenirseniz e, tüm işlerinizde hayır ve düzen e, arka arkaya gelecek. Hani sizin beklediğiniz veya o kişinin beklediği güzel e, olaylar var. Yavaş yavaş olacak ama olacak arkadaşlar. Bekar olanlar için söyleyeyim. Bakın biriyle bir yolunuz kesişiyor şurada. Ee, bu kesişen yolda harika biriyle tanışacaksınız. Yani e, uzun zamandır bir beraberlik yaşamadıysanız ya da bir beraberliğiniz olmadıysa duygularınızı hani beraberliğe biraz e, sırtınızı dönmüşsünüz. Yaşadığınız sıkıntılar, olumsuzluklar, herkesin üstünüze gelmesi ya da yaşadığınız ilişkilerinizdeki kısmetsizliğiniz, e, sizi kandırmaları, sizi e, göz ardı etmeleri. Yani uzun vadeli e, şöyle söyleyeyim, mutlu bir e, yaşam istiyorsunuz. Sizi bekleyen mutlu bir yaşam var ama hep ertelemişsiniz. Çünkü duygularınızın artık ağır basmasını istemiyorsunuz. Artık mantığınızla hareket etmek istiyorsunuz. Sebebi ise duygularınızla hareket ettiğinizde hep bir geride kalan, e, arkada kalan kişi siz olmuşsunuz. Ama e, bu kişi o kadar harika birisi ki iyi, çok güzel bir beraberlik yaşayacaksınız. Sizi aşka, sizi e, sadakate öyle bir inandıracak ki, çünkü daha önce bir aldatılma ya da e, başkası tarafından e, sıkıntı, şiddet, her şeyi görmüşsünüz. Yani yaşamadığınız şey kalmamış. Ama bu kişi sizi kendine öyle bir inandıracak ki bu kişiyle böyle evlilik yolunda ilerleyeceksiniz arkadaşlar. Bir de karşınıza çıkan e, bir kişi, yani bu başkası için söylüyorum. Daha önce sürekli sürekli böyle bu kişiyle karşılaşıyorsunuz. Sürekli hani nasibim mi, kısmetim mi diye. E, kader bu ya. Bu kişi hep karşınıza çıkıyor arkadaşlar. Hedefleriniz var. Hedeflerinize çok odaklanmışsınız. Bu kişi de böyle iş hayatınızda karşınıza çıkacak. İş hayatında biriyle tanışanlar için söylüyorum. Hisleriniz kesinlikle sizi yanıltmasın arkadaşlar. Bu kişi e, uzak durmaya çalışıyorsunuz ama e, uzak duracağınız birisi de, çünkü karşınızdaki kişi evli. Hani size kendine bekar olarak veya size kendini ilişkisinde sorunlu olarak tanıtmış ama karşınızdaki kişi arkadaşlar evli. Dikkat edin. Evli kişi e, size yanaşabilir. İlişkimde sorunlar var, İşte şöyle böyle boşanacağım diye kesinlikle kesinlikle inanmayın kızlarımız. Ya da E, erkeklerimiz. Çünkü o bayan veya erkekse o kişi evli. Uzak durmaya bakın. İleride size çok büyük sıkıntılar yaratacak. Zaten çok kısmetli bir insansınız. Aradığınız aşkınızda bulunacağınıza emin olun. Ama şansınızın açılacağı bir döneme gireceksiniz. Güzel bir dönem e, bu dönem. Hedeflerinize odaklanmanız gerekiyor. Biraz işe odaklanın arkadaşlar ya da e, kariyerinize odaklanın. Hani ilişkinizde ya da kariyerinizde güzel yerlere geleceksiniz ama çaba göstermeniz gerekiyor. Özellikle evli olanlar için söylüyorum. Eşinizle uzun vadeli böyle planlar yapmışsınız. Hani sizi bekleyen planlar var. Eşinizle yaşadığınız sıkıntılar veya sorunlar, stresler geride kalmış artık. Ama e, bu aralar bir gerginlikler yaşanacak. Hani kriterleriniz var, e, özen verdiğiniz durumlar var. Bu durumlarda hani eşinizin size destek olmadığını hissedebilirsiniz. Sizin ya da onun kıskanç bir yapısı olduğundan dolayı kıskançlık sergileyebilir. Dikkat çekeceğiniz kıyafetler, dikkat çekeceğiniz bir şeyler giymeyin arkadaşlar. Sizi çok mutlu edecek, tamam, ama e, tersi ters biri sevgilinizin ya da eşinizin. Bu yüzden çok çok dikkat edin. E, gerçekten hani aşkınızla ya da yaşamınızla olsun, güzel bir birlikteliğiniz, güzel bir hayatınız, her şeyiniz tamam, e, sürprizlerle gidecek ama bu kıskançlık yüzünden, e, giyim kıyafet yüzünden biraz da göz önünde hani albenisi olan birisiniz sanırım. E, yani her iki taraf özel hayattan şunu söyleyeyim. Sevgilisi, evli olanlar bu kıskançlık yüzünden e, birbirinizi kısıtlayabilirsiniz. Kıska, kısıtladığınız için de hoşunuza gitse de ara ara hoşunuza gidiyor, ara ara hoşunuza gitmiyor. Canınızı sıkacak laflar, sözler veya hareketlerle karşı karşıya kalabilirsiniz. Bu yüzden ilişkinizde veya evliliğinizde böyle deprem gibi <laughs> sallanan, böyle sıkıntılı bir dönem içerisine gireceksiniz. Aşkınızdan vazgeçmeyi düşünmüyorsunuz ama çok kıskançlı, sizi bazı şeylere çok o hani şöyle söyleyeyim size, yapma etme demesi çok zorunuza gidiyor. Ben e, kukla değilim diyorsunuz ya. Ben kukla değilim. Beni niye yönetiyor? Benim aklım var, fikrim var. Yani kıskançlık yapmasını, hata yapmamı, hata yaptıysam tamam diyorsunuz yani. Ben hata da yapmadım. Bu böyle niye davranıyor diye. Ama mutlaka hatasını anlayacak. Kıskançlık davranışlarını siz e, onu terk etme veya siz onu ayrılmakla e, tehdit edeceğiniz için biraz törpüleyecek ama kesinlikle gideceğini görmüyorum. Anlayışla karşılamanız gerekiyor çünkü sizi gerçekten çok seviyor. Bir de daha önce başına gelen bazı durumlardan dolayı ona da hak verin. Uzun yıllar mutlu olmak için çok uğraşmış. Hatta mutlu olmanın dışında İlişkilerinde e, güven problemi yaşadığı için biraz bu yüzden sizi sıkıyor ve boğuyor arkadaşlar. Bir de bir ilişki görüyorum burada. Bu ilişkide biraz e, adım atmak, aile kurmak konusunda e, birilerine böyle bir ön ayak olmaya çalışıyorsunuz. Yani birilerinin arasını yapmaya çalışıyorsunuz ama iki kişi e, anlaşması lazım. Zaman zaman sorunlar çıkıyor. Yani e, görüşmüşler, konuşmuşlar. E, aralarında karşılıklı e, konuşma görüyorum ama biraz sabır ve anlayışlı olmaları gerekiyor. Çünkü ikisinin de sabırsız olduğunu görüyorum. Siz bu ilişkiye dahil olacaksınız. Arabulucu gibi bir şey. Kurduğunuz bu e, arabuluculuk veya ilişki e, size gerçekten zaman zaman ufak tefek böyle sorunlar çıkarsa da özellikle hane içerisinde anneniz veya babanız tarafından karışma, yapma, etme oğlum, kızım, milletin işine gücüne dese de siz dinlemeyeceksiniz. Çünkü bu ilişkide çok sorunlar olduğunu görüyorum ama sorunların kolaylıkla çözüleceğini, yani sıkıntılı, uğraşlı bir ilişki çok fazla can sıkıcı hale geldikten sonra bu ilişkide belli bir noktadan sonra ayrım görüyorum arkadaşlar. Çünkü hayatınızda böyle bir eğlencenin ya da e, hani kıskançlığın dozu ya da anlayışsızlığın dozunu artırdıkları için artık siz de aradan çekileceksiniz. Ne haliniz varsa görün diye bir kelime de kullanabilirsiniz. Onun haricinde bir gezi, bir e, yere gittiğinizi görüyorum. Sanki bir böyle kafa dinlemek istiyorsunuz ya. Artık hani insanlardan, e, çevrenizdeki her şeyden yorulmuş, bıkmışsınız. Tabii bu zamlardan da olabilir. Son zamanlarda. Hani dışarıda yemek yemek istiyorsunuz fakat bütçenizin yetip yetmeyeceği konusunda bir gelecek kaygısı var. Sinemaya gitmek istiyorsunuz. Eğlenceli etkinlikler, vakit geçirmek istiyorsunuz. Ya çok şey istekleriniz var. Ama e, en çok da bir tatile gitmek istiyorsunuz. Yani bir tatile gideyim de kafamı dinleyeyim. Ya da e, ailecek mutlu olabileceğiniz, yani böyle kalabalık şekilde de gidebilirsiniz ama gideceksiniz arkadaşlar siz ama bir iki gün, çok değil. Gidip geldikten sonra gerçekten çok dinlenmiş, böyle kendinizi bir şarj etmiş şekilde geri döneceksin. Yakın zaman içerisinde bir hediye görüyorum. Aldığınız hediyeyle çok mutlu olacaksınız. Uzun süredir hayalini kurduğunuz bir şey olabilir bu. O kadar çok mutlu olacaksınız ki hayatınıza değer verdiğiniz kişiler ile mutlu bir hayat sürmeyi çok istiyorsunuz. Böyle bir dileğiniz var. Bir de hayatınızda değerli olmayan kişilerden de tamamen uzaklaşmak istiyorsunuz. Bu dönem içerisinde kimin size iyi davrandığı, kimin böyle öfkeli olduğu, kötü niyetli olduğu, böyle bir hayatınızdan kişileri analiz edip çıkarmaya istiyorsunuz arkadaşlar. Yani bazı sorunlarınız ortadan kalkacak, evet. Ama e, size karşı dolu da bir insan var. O insanı da böyle o kadar dolmuş ki e, böyle karnındaki zehrini böyle akıtıp kurtulacak ama.
Böyle siz konuşacaksınız, o konuşacak. Hayatınızdaki sorunlar böyle ortalıktan kaçacak ama çok eleştiri yapacak size. Siz de birden sinirlenip ona karşı da e, fazla laf e, vermemek için de olabilir. Ona karşı e, kelimeler sarf edeceksiniz. Daha sonra pişman olacaksınız yalnız bu söylediklerinizden. Çünkü bir öfkeyle, hmm, sinirle söylenmiş sözler görüyorum. Bu yüzden çok dikkat edin. Daha sonra pişman olacaksınız. Çünkü aranızda çok güven bağı, sevgi bağı, aile bağı varmış. Bu kayınvalidenizle de olabilir arkadaşlar, kayınpederinizle de olabilir ya da eşinizle de olabilir. Yani ikiniz de birbirinize gerçekten güven ve sevgi üzerine kurulu bir aile yapısı varmış ama bu saatten sonra e, temel sağlam değil artık. Temelin sallandığını görüyorum. Hani uyum içinde yaşayan bir aile, fakat şu saatten sonra bu konuşmalardan sonra bu uyum bozulacak arkadaşlar. Bir de gelecek planları çok yapıyorsunuz bu aralar. Ee, bir konuda eğitim almak istiyorsunuz. Yabancı dilde olabilir. Ee, eğitim konusunda gerçekten kendinizi geliştirmek istiyorsunuz. İş hayatınıza e, aradığınızı bulamamışsınız ama zamanla çalışarak istediğiniz konuma geleceksiniz. Aldığınız eğitimlerden dolayı veya çalıştığınız mevkiden dolayı daha fazla ücret, daha fazla para almak istiyorsunuz ama bu biraz şu an için zor görünüyor. Özellikle sosyal çevrenizde ya da arkadaş ortamında herkesin iş konusunda, para konusunda işi iyi görünüyor. Sanki sizin biraz geride kaldığınızı düşünüyorsunuz. Böyle kendinize özgüven e, eksikliği görüyorum bununla alakalı. Bir de kilo ile alakalı çok fazla kilo mu aldınız ya da e, kendinizde beğenmediğiniz yönleriniz var. Bu sıralar böyle bir aynaya çok takılı kalıyorsunuz. Hem iş hem böyle e, yapınızdan dolayı böyle kendinize bir çeki düzen verip siz e, bayağı bir değişiklikler yapmak istiyorsunuz. Hani bir seyahat görüyorum. Bu seyahat yalnız işle alakalı olacak. Başarılı bir süreç içerisinden geçeceksiniz ama mantıklı bir teklif var e, size yansıyan. Bunu kabul edip etmemek konusunda böyle bir gelgitleriniz var. İş değişikliği yapabilirsiniz. Bu iş değişikliği size çok iyi gelecek. Ama e, işinizle özel hayatınızı dengenizde tutamıyorsunuz arkadaşlar. İşinizdeki stresi böyle evinize yansıttığınız için evinizde de bayağı bir stresli ve yoğun görünüyorsunuz. Çünkü çok hareketli bir dönem. E, çok böyle yorgunluğunuzun, enerjinizin böyle düşmesine sebep olacak. Eski halinize dönmek için, sağlığınıza özen göstermek için biraz destek alabilirsiniz veya kendinizi geliştirmek için böyle spor da yapabilirsiniz ama Stresli bir dönem sizi bekliyor arkadaşlar. Onu diyebilirim yani. Psikolojik olarak e, gelgitleriniz var. Sakin ve huzur dolu bir ortam istiyorsunuz ama bu aralar mümkün değil. Bir de çocukluğunuzda yaşadığınız, çocukluğunuzdan e, ileri gelen bir hastalığınız olabilir arkadaşlar. Bu hastalığı tekrar yaşayabilirsiniz. Bununla ilgili bir doktorluk olayınız var. Bakın hayatınızdaki her şey bir su gibi akıp gidecek. Sağlığınızı olumsuz etkileyen ne varsa e, geçecek arkadaşlar. Hassas bir döneme gireceksiniz. Çok hassas görüyorum sizi yani her şeyde, ilişkinizde, hayatınızda hassas. Bakın kazançlarınızı görüyorum burada. İstediğiniz bir para var. Bu parayı yalnız bir kısa süreli bir yolculuk yaptıktan sonra elinize geçecek. Hani gelirinizin giderek artmasını istiyorsunuz. Artacak da ama geliriniz arttıkça gideriniz de çok artacak arkadaşlar. Hani giren çıkan hesabı derler ya, ne kadar giriyorsa o kadar da çıkacak. Paranızın bu aralar bereketini göremeyeceksiniz. Bir başarı var, bir mutluluk var. Hatta ailede bu kutlanacak. Ama e, para kazanırken haksızlık kesinlikle yapmayın. Birine haksızlık yapacaksınız. O kişi ne yaptığınız haksızlıktan ötürü mü bilmiyorum artık ama e, sizden artık uzak duracak ve eskisi gibi sizin yanınıza sokulmayacak arkadaşlar. Hani çektiğiniz zorlukların artık mükafatını alacaksınız. Başarınızı kutlayacaksınız ama bir konuda haksızlık yapacaksınız. Çevrenizdeki kişilere çok dikkat edin. Özellikle üç ay içerisinde bu geliriniz artacak. Bakın üçlü ve dörtlü rakamları çıkmış. dört ay içerisinde de sanki bir araba almayı düşünüyorsunuz. Öyle bir düşünceniz var. Ama üç ay öncesinde de birinden aldığınız borç parayı tekrar isteyebilir. Bir de baba faktörüm bilmiyorum ama siz ona sırtınızı dönmüşsünüz. Sanki bu ev alırken veya araba alırken ondan bir para mı isteyeceksiniz ne? Onun olumsuz hareketleri, olumsuz davranışları sizi biraz sıkıntıya sokacak arkadaşlar. Yani sizi üzecek. Beklemediğiniz bir yanıtla karşı karşıya kalabilirsiniz. Hani ee, siz sanıyorsunuz ki her zaman benim arkamda bana destek. Bir işe başlamak istiyorsunuz ya da bir ev almak istiyorsunuz ama bunda tek başınıza görünüyorsunuz. Sizin arkanızda biri görünmüyor. Kazandığınız para emin olun çok kıymetli ve geliri çok fazla olacak. Hani altın yumurtlayan tavuk gibi durduğu yerde hani gelir artacak. Yeter ki harama göz koymayın arkadaşlar. Kolay yoldan para kazanmak için elinizdeki bir miktar parayı da kaybedebilirsiniz. Bu yüzden çok çok dikkatli olun yatırımlarınız konusunda. Evet arkadaşlar, falım bu kadardı. Beni dinlediğiniz için hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Özel bakım yaptırmak isteyen, fal baktırmak isteyen arkadaşlarımız Hülya Fal Evi Instagram hesabından bana yazabilirsiniz.